Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Tekirdağ'a gidiyoruz.
Rota yeniden hesaplanıyor.
Bugün dedim size bir yol videosu çekeyim. Tekirdağ güzel bir yer çünkü. Arkadaşlar bugün sizlere yine iş bulma konusundan biraz bahsedeceğim. Dün iki tane komik olay yaşadık. Bizim bir arkadaşımız bir ara sokakta kaldı. Çekiciyle aldılar. Kupayı dorseyi ayırıp çekiciyle aldılar adamı.
800 metre sonra sağda kalmaya hazırlanın.
Bayağı bir morali bozuldu. Hatta işi bırakacağım falan diyordu. Dedik saçmalama. Olacak böyle şeyler. Bizim bir ara sokağa girdim diyor. Navigasyon sokmuş arkadaşlar. Navigasyona bağlı kalmayın. Beni de dün bir sokağa sokmaya çalıştı. Ve baktım gerçekten oradan dönülecek gibi değil. Dönemem yani. Ben de girmedim oraya. Yani bazı şeyleri sizin öngörebilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Navigasyon her yere dal dedi diye hemen dalmayacaksınız. Bakın eğer o yol darsa ana yolu takip etmeye devam edin. Ana yolu takip edin, illaki size açıktan bir yerden dönüş verecek.
100 metre sonra sağda kalın. 50 metre.
Ki sol duvar diyor cami. Ulan diyor maddisinden çok manevisi var diyor. Meydan dayağı yeme sıkıntısı da var diyor. Caminin kapısını sen nasıl kırarsın diye. Bir de çarpılırım diye korktum diyor. Sağa yanaştım diyor. Sağda hayrat var. Orada da bir tane kahve varmış. Kahveden adamlar çıkmış. Bu şekilde çıkamazsın buradan. Bunlar tarihi eser falan, vurursan sıkıntı yaşarsın falan demişler. Bizim bir tane abi var iş yerinde. O da ona da iş atmışlar. Adam şöyle bir şey yapmış arkadaşlar. Yani şirketin adını, adresini yazmışlar. Bu navigasyona sadece şirketin adını yazmış. Şirketin de 3-4 yerde şehir içinde firması varmış, tamam mı? Bu Çerkezköy'e gitmesi gerekiyor. Adamların İzmit'te de yeri var. Bu navigasyonu yazınca İzmit çıkıyor. Basıyor direkt, başlıyor gitmeye. Operasyondakiler de bakıyor. Bunlarda GPS var arkadaşlar. Takip ediyor sizi yani nereye gittiğinizi görebiliyorlar. Ulan Çerkezköy'e gitmesi gereken araç İzmit'e doğru gidiyor. Hepsi birbirine soruyor. Sen mi gönderdin, sen mi gönderdin? Hayır abi işte bakıyorlar şey kağıtlara falan. Bunun Çerkezköy'e gitmesi lazım. Arıyorlar adamı. Neyse adam da diyor ki adama. Abi diyor sen nereye gidiyorsun? E diyor malı yüklemeye gidiyorum. Abi diyor senin adresin Çerkezköy'de. Sen diyor ne işin var İzmit'te? Ya operasyondaki hatta şöyle bir şey demiş. Abi demiş yani adamların Yunanistan'da yeri olsa Yunanistan'a mı gideceğim? Anladın? Demiş ya ben o kadar yolu geldim bir daha geri dönemem. Söyle o fabrikaya beni buradan yüklesinler. <laughs> Operasyoncu çocuk demiş ki abi saçmalama demiş. Senin malın demiş Çerkezköy'de, ne alaka İzmit? Dön demiş geri.
Ya acayip bir adam. Ya onun navigasyonla bir alakası yok arkadaşlar. Bu tamamen kendi suçu. Hani şöyle bir şey olsa bakın navigasyon. Ben çok navigasyona güvenmem yani ama belli başlı götürüyor tabii ki de ama navigasyonla onu yan yana koyun. Hangisi haklı dersen ben navigasyon haklıdır derim kesin yani. O yanlış yere girmiştir derim. Ha, evet arkadaşlar, şimdi biz de Tekirdağ'a doğru gidiyoruz. Tekirdağ'a gideceğiz. Size bugün dedim bir yol videosu çekeyim. Hem bir şeyler anlatalım, konuşalım, sohbet, muhabbet. Arkadaşlar o iş konusuyla alakalı da şöyle bir şey, ben bir şey duydum. Burada mesela İstanbul'da iş bulamayan arkadaşlar gurbetçi şoför arıyor çoğu firma ve bulamıyorlar da. Şöyle İzmit, bütün böyle kendinize yakın 3-5 saatlik yolları not alın. Oralardaki lojistik firmalarını arayın. Deyin ki abi böyle böyle ben gurbetçi olarak kalabilirim. Gidiyorsunuz oralarda işi de öğrenirsiniz arkadaşlar. Bir 2-3 ay orada takılırsın, işi kaparsın. Sonra gelirsin İstanbul'da tekrar çalışırsın. Yani bu tarz gurbetçi arayan firmalar var, aklınızda bulunsun. Şimdi size biraz yolların, güzergahlardan bahsedeyim arkadaşlar. Bir genel bilgi vereyim. Bilen vardır, bilmeyen vardır. Yol kenarlarında denetim istasyonları olur. Bu ağır vasıtaların girmesi gereken. O denetim istasyonlarına mutlaka gireceksiniz. Onlar sizi kantara alıyorlar. Yani kantar sizi tartacak. Orada çok yavaş yavaş gidiyorsunuz böyle. O çıkacak karşımıza. Ben size çekeceğim videosunu. Bakın sağda denetim istasyonu yazıyor, gördünüz. Eğer oraya girmezseniz arkadaşlar cezası var, haberiniz olsun. Kantar yapmanız gerekiyor. Hassas olduğu için bazen biraz hız yaptığın zaman tartmıyor seni. O yüzden çok ağır ağır gideceksiniz. Zaten bakın burada ağır ağır böyle hafif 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 hafif. Ağır ağır. Bak önümdekinin yüksek hız dedi mesela. Çünkü evet o biraz fazla hız yaptı. Ben yavaş yavaş gideceğim böyle. Bakalım bazen çok yavaş gitsen de yüksek hız diyebiliyor. Bak bize de yüksek hız dedi mesela. Ama buraya girmiş olmanız yetiyor. Sizi durdurmadıysa sıkıntı yok. Devam edeceksin. Girdin çünkü buraya. Denetim istasyonlarına mutlaka girmeniz gerekiyor. Girmezseniz ceza yersiniz. Haberiniz olsun. Bak adam 50 kere sinyal verdim ama yol vermiyor. Diyor ki bir dakika erken gideyim veya evime bir dakika erken gideyim ama gerekirse öleyim o yolda yani. Ama biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bizim aracımız çok büyük olduğu için kesinlikle sinir stres yapmıyoruz. Adamın canını tehlikeye atacak. O kendi canını tehlikeye atıyor ama yapacak bir şey yok. Biz dikkat edeceğiz. Bu aracın şoförü biziz. Kaza olaylarında şöyle bir sistem var arkadaşlar.
Hani demeyin sakın. Adam hatalı. Mesela dün benim önüme biri kırdı. Şerit 2'ye düşecek. Abi yandan sağdan bir girdi. Gördüm ben, görüyorum yani. Ben çok sağa bakarım. Ben daha önce motor kullandığım için olur diyorum, belki motorcu falan olur, bir şey olur. Ben çok bakarım sağıma. Adam bir kırdı önüme. Hafiften bastım frene. Frene basmasam kesin altımdaydı adam. Yani şöyle bir şey. Sizi alırlar mahkemeye götürürler. Şöyle, hani şöyle bir şey demiyor, aklınızda bulunsun. O haksız, sen haklısın. Hayır. Bu tarz kazalarda yüzde olayı var arkadaşlar. Mesela diyor ki %60 bu, Allah korusun, bu ölen sürücü hatalı ama sende de diyor %40 hata var. E ne oluyor bu sefer? Sen o %40 senin senelerce yatmana bile yeter yani. Anladınız mı? %5'ten sonrası, yanlış hatırlamıyorsam %5 kusurdan sonrası ölümlü kazalarda cezaevine giriyorsun. Usta şoför oraya girmez zaten. Düzgün bir şoför oraya girmez. Bilir yani başına geleceğini. Bunlar acemi şoförler. Şoför de değil, bunlar sürücüler yani daha doğrusu. Şimdi dönüşte saat 4'ü geçeceği için arkadaşlar saat 4'ten sonra kesinlikle çevre yoluna girmeyin. Bu araçlarla 4'ten 10'a kadar yanlış hatırlamıyorsam 10'du. Yani 4 olduğu zaman bu çevre yolundan E5'ten uzak durun. Ceza yersiniz. Yüklü cezaları var ve şirketiniz size ödetir bunu. Haberiniz olsun. Adam der gitmeseydin kardeşim bana ne? Ha, şunun da bilgisini vereyim bakın. Mavi tabelalar her zaman çevre yoluna götürür sizi, tamam mı? Mavi tabelalar çevre yoluna götürür. Yeşil tabelalar otobana götürür sizi. Aklınızda bulunsun. Olur. Şarjınız bitmiştir. Navigasyonunuz o ara arıza vermiştir. Nereden gideceğini bilmiyorsundur. Yeşil tabelaları takip ederek istikametine o şekilde gidebilirsin. Bunlara dikkat edin. Şimdi bir tane drone söyledim. Drone gelecek. Bir tane küçük bir aksiyon kamerası söyledim. Şuraya takacağım onu da. Tekirdağ yolu güzel arkadaşlar. Hep yeşillik görüyorsunuz. Daha da güzelleşecek biraz ileride. Manevra ile alakalı özellikle yeni başlayacak arkadaşlara çok önemli bilgiler vereceğim. Bakın. Gerçekten ben yeni başladım ama arkadaşlar bir işin mantığı varsa, bir işin mantığını çözerseniz o iş hiçbir zaman zor değildir. Bunu unutmayın. Yeter ki o işin mantığını çözün. Hiçbir şey zor değildir. Her şey insanlar için yani. Çok sıkıntılı bir yere gittim dün. Trafik mükemmeldi. Yani trafiği yoğundu. Sürekli arabalar gelip gidiyor. Hep fabrikaya, rampa yanaşmıyorsunuz. Bunu unutmayın. Sadece fabrikaya yanaşmıyorsunuz yani. Öyle yerlere gideceksiniz ki yani trafiği durdurmak zorunda kalacaklar. Herkes sizi bekleyecek. Kornaya basacaklar. Dün gittiğim yer öyle bir yerde. Bir de ekstra bana bonus oldu. Sürücü adayları vardı. Üstüme üstüme geliyor yani. Kornaya bastım halde bir geri geri geliyor. Bir tanesi sağdan giriyor. Biri soldan geliyor. Yani sürücü normal, adam acemi. Öğrenecek yani. Biz de geçtik o yollardan. Yolda mı kaldın? Yapacak bir şey yok. Bassınlar kornaya abi. Ben geçen bir rampada kaldım. Bak, 40 ton var aracımda. Ağır bir malzeme yüklediler aracıma. Böyle de çıktığın yerde mecbursun rampa çıkmak zorundasın. Yani düz yolu yok. Bu araçlar da sıkıntı arkadaşlar. Bu araçlar 2011-2012 model. Bunların torkunda sıkıntı var yani çekiş gücü sıkıntılı bu araçların, tamam mı? Öyle ahım şahımda bakım yapmıyorlar. Bu araçlar istop ediyor. Yani otomatikteyken durduğun yerde istop eden araçlar bunu. Öyle söyleyeyim ki anlayın. Geçtim. Abi hani rampada kalmayayım diye adama korna basıyorum. Yeşil ışık yanmış. Adam bana mısın demiyor. Umurunda değil. Telefonla oynuyor. Sonra adam geçti, ben kaldım rampada. Neyse çıkarttım arabayı. Çıkarttım ama zor çıkarttım yani. Aldım. Aklınızda bulunsun bakın. Rampa çıkarken rampa çıkacaksınız, yüklüsünüz. Aracınız da öyle amşan bir araç değil. Yolun düz ayakta durun, tamam mı? Rampayı çıkmadan bakın ışık var mı? Düz ayakta durun. Eğer ışık varsa yeşilin yanmasını bekleyin. Yolu kesin, sıkıntı yok. Zaten yanıyor. Ondan sonra basın gidin. Rampada kaldığınızda, eğer rampada da kalırsanız size şöyle bir şey söyleyeyim. <coughs> Bu araçlar triptonik arkadaşlar. Yarı otomatik. Sakın otomatikle kalkmaya çalışmayın rampada kaldığınız zaman. Böyle tatlı bir rampadan bahsetmiyorum. Bazen tatlı rampada bile bu araç kalıyor yani. O kadar sıkıntılı bir araç bu. Kaldınız diyelim. Aracı hemen şöyle çarpmalı vitesler gibi düşünün. Sola bir tane vuruyorsun. Kendini manuele atıyor. Manuele attığın zaman otomatik vites arkadaşlar size her zaman 3. viteste kaldırmaya çalışıyor. Unutmayın. Çarpmalı viteste gibi, hani çarpmalı viteslerde karınca vites oluyor ya. Ağır tonajlarda böyle hafiften yokuşları çıkabilmek için karınca vitesi diyorlar onlara. Bunda da yapacak bir şey yok. Biri alacaksın. Biri aldın. Biraz motoru zorlarsın ama yapacak bir şey yok. Orada kalacak halin yok yani. Biri aldın. Bir de devam et arkadaşlar. Ha baktın araç ufaktan geri kayıyor. İmdat var ya, imdat. Normal arabadaki el freni sistemi. Nasıl bazen yokuşta kalıyoruz, el freni çekiyoruz, debriyaj gaz yapıyoruz. O tarz. İmdatı indirirsin abi. Hafif gaz verirsin, imdatı kaldırırsın. Kesinlikle birden gaz vermeyin, araç patinaja düşer. Ayrıyetten şöyle bir şey söyleyeceğim size. Aracın normalde bu tarz yerlerde kaldığınız zaman, özellikle de yağmurlu havalarda rampa çıkarken dingillerinizi kaldırın. Dingiller sizi çok etkiliyor, patinaja düşürüyor sizi, çıkamıyorsunuz yani. Dingillerinizi kaldırın öyle bir yerde kaldığınız zaman. Dingilinizi kaldırırsınız arkadaşlar, hafif hafif gaz verip imdatı da yavaş yavaş kaldırıp böyle ondan sonra yolunuza devam edersiniz. Kesinlikle bu araçlarda birden gaza hafif basmaya çalışmayın. Direkt patinaja düşürürsünüz aracı. Yeni başlayacaksınız. Öyle bir durumda telaş yaparsınız. Kaldı, istop etti, ne yapacağım falan. Bir de işin en kötü tarafı şöyle bir şey başınıza gelebilir. Bak bu size onu da göstereceğim arkadaşlar. Bu aracın sigorta bölümü var. Bazen bu araçlar vitesteyken istop ettiğin zaman Bir daha çalıştırdığın zaman vitese geçmezler veya araç kendini istop eder. Anladın mı? Vitese alamazsın arabayı. Kalır olduğu yerde, kilitlenir. Bazı araçlarda bu var. Aracı kesinlikle özellikle otomatiklerde viteste bırakmayın. Viteste bırakıp istop etmeyin aracı. Mümkün mertebe boşaldıktan sonra istop edin, öyle de bırakın, tamam mı? Vitesli araçlar gibi değil. Bir tel var arabada. Her zaman bulundurursunuz onu. Ben de aldım. Oradan bir kısa devre yaptırıyorum ona. Hemen düzeliyor, kendine geliyor. Ama o esnada yeni de çıkmışsınız. Çok acayip telaş yapar, stres olursunuz. Onları da söyleyeyim arkadaşlar size. Bakın şimdi hafif hafif şey yollara gelmeye başladık. Şöyle aşağı doğru bakarsanız görürsünüz zaten. Buralarda yamalar var. Ondan sonra hafif hafif böyle çukurlar var. Bunlar, bak şunlar. Bu tarz yerlerde çok hız yapmayın. Hızınızı mümkün mertebe düşürmeye çalışın, tamam mı? Hızınızı düşürün. Bak hafiften de bakın. Şöyle hafiften de sağa doğru bak, emniyet şeridini görüyor musun? Tek tekerim ne oluyor? Düz yola giriyor. Ondan sonra benim yolda tutunmam daha kolaylaşıyor arkadaşlar. Bakın. Her zaman bunu yapın. Araca bak ama şunu da söyleyeyim size, kesinlikle o yamaya denk gelmeyeceğim, o şeye denk gelmeyeceğim diye direksiyonu acayip bir orantıyla çevirmeye çalışmayın. Sonra toplayamazsınız, sıkıntı olur. Bakın hafiften atıyorum şöyle kendimi sağa. Sağınızı da kontrol edin. Sonuçta emniyet şeridi. Adam bozulur, bir şey olur, arkanızdan gelir. Sağınızı kontrol edin. Çok az. Hafif yani. Şu beyaz çizgi çok az geçsin. Tekerin yeter. Zaten oralar düz görüyorsunuz. Bakın bu şekilde. Direksiyonu ne çok sıkıyorum ne gevşek bırakıyorum. Orta hissediyorum direksiyonu. Aklınızda bulunsun, bakın bu tarz yerlere geldiğinizde hem hızınızı hafiften bir düşürün hem de böyle tekerinizi hafiften sağa verin. Tek tekeriniz düzgün yerde olsun. Bak görüyor musun? Birazdan size şey de göstereceğim arkadaşlar. Yurt içinde çalıştığınız için. Ya dün gittik. Abi böyle bir şey olamaz ya. Gittim 8 saat yük yüklediler bir yerde. Adamlar elleriyle tek tek yüklüyor. Palet falan yok. Abi uyuz oldum. 8-9 saat bekledim orada. Çıktım oradan. Limana gittim. Limanda da bir sıra var. 3 saatte orada bekledim mi? Etti 12 saat. Girdim 2 saatte konteyneri bekledim. Ne dedik? 9, 3 öyle 12. 2 daha 14. Yani ben 15 saatin sonunda anca şeye girebildim. Garaja gidebildim. Adamlarla orada tartıştım bir daha. Adam kafasına göre bana konteyner vermiyor. Yani yurt içinin de bu lanetliği var arkadaşlar. Yurt içinde biraz eziyet bu iş. Haberiniz olsun. Özellikle limanda eziyet. Ama yapacak bir şey yok. Sen tecrübesizsin. Tecrübe istiyorsan bunlara da katlanacaksın. Şimdi benim de bir yerde durup bir şeyler almam lazım. Bu gideceğim fabrika Allah'a emanet. Yani nasıl Allah'a emanet? Su bile vermiyorlar. Yine su yok arabada. İşte çantamı aldım. Göstereceğim onu size. Suyu koyuyorsun. Soğuk tutuyor. Bayağı bir 10 saat falan. İdare ediyor seni. Ne koyarsan böyle taze tutuyor yani. Buradan benim bir meyve suyu falan bir şey almam lazım. Yoksa orada mokoko yani.
Şey gibi, Nazi kampı gibi orası. Aç susuz bekletiyorlar sizi. Harbiden anlam veremiyorum yani bazen. Adresimize gidiyoruz. Gideceğimiz yer çünkü su bile vermediği için Acun bile daha insaflı yani. En azından Survivor'da kokonat falan veriyor. El altında. Yeni başlayacak olan arkadaşlar mutlaka bu araçlar çok uzun arkadaşlar. Gerçekten ben şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani gerçekten gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Kafamı arkadan bir çıkarıyorum, bir bakıyorum aracın hala arkası yani bayağı ileride. Tamam mı? İlk başladığım zamanlar öyle oluyor. Bu araçlarda mutlaka oldukça geniş alın. Bakın hiç şey yapmayın. Kimse size neden geniş aldın demez. Bir yere takarsın. Sana gelir derler ki niye geniş almadın? Bakın kimse geniş al, niye geniş aldın demez ama niye geniş almadın der. O yüzden olabildiğince geniş alın. Bir de bu araçları döndürürken mesela makaslamaya çıkıyorsun. Makaslamadan da geçtim. Hafiften böyle aracı 45 yapıyorsun böyle 45-90 arası. Dorsenin ucu arabadan bağımsızlaşıyor biraz. Yani arabadan nereden baksanız 1 metreye yakın dışarı çıkıyor. O yüzden şöyle döneceğiniz zaman, döndüğünüz zaman sol tarafınıza mutlaka bakın. Sol tarafınızda bir araç varsa o dorsenin o ucunu oraya takabilirsiniz. Bakın dikkat edin. Mercedes bizi bayacak belli oldu. Bizim bu Mercedes'e acilen geçmemiz lazım. Yoksa buna kalırsak fabrikaya sabaha karşı ulaşırız. İlk başladığımda bana kaptan dedi. Bir tane bayan vardı hatta. Bir kadın bana kaptan dedi şeyde görevliydi. Mührü verecekti bana. Abi sağıma soluma bakmaya başladım. Kaptan, Allah Allah dedim. Kaptan utanıyorsun da abi acemisin ya kaptan diyorlar. Neyse ondan sonra alışmaya başladım artık. Biri tırcı dediği zaman tuhafıma gitmeye başladı. Kaptan. Ha, kaptan diyeceksin. Eve gidiyorum makara yapıyorum hatta. Şey, abiler falan var böyle. Ablamın çalıştığı yerde. Tırcı, tırcı oldum falan diyorlar. Tır şoförü oldun. Ya diyorum tırcı demeyeceksin. Kaptan diyeceksin diyorum. Gülüyorlar. Artık o kıvama geldik. Ya tabii işin esprisindeyim ben yani. Kaptan tırcı fark etmez de. Kaptan. Ben de yazdım şey Instagram'a, YouTube'a Muro Kaptan falan diye de. Ya işin şeyi o hani şeyinden değil. Artistlikten falan değil. Hani kanalımızın bir adı olsun. İş içinde canınızı sıkmayın, iş bulacaksınız yani. Kolay iş bulmak. Zor değil. Öyle şey zannetmeyin.
İş bulmak öyle çok zor bir şey değil arkadaşlar. Bulursunuz. Yani bu mesleğe girecek arkadaşlar falan varsa, hani düşünüyorlarsa videoları izleyip falan, yani korkmayın. Hiç korkmayın, bulursunuz işinizi. Ahmet olmaz Mehmet olur. Mehmet olmaz Hasan olur. Hasan olmaz Hüseyin olur. Ama bir şekilde o işi bulursunuz yani. Bir de benim tavsiyem arkadaşlar, bakın bu gittiğiniz yerlerde sizlere senet imzalatacaklar. Hani Avrupa çalışmak isteyen arkadaşlar mümkün mertebe çok güvenilir firma değilse bence imzalamayın yani, senet olayına girmeyin. Bakın benim abim senet yüzünden kaç yıllık çalıştığı işi bıraktı, başka yere girdi. Anladınız mı? Yani çok başınıza iş de açılabilir. Yani güven güven olmaz ki abi. Adam sana açık senet imzalatıyor çünkü. Yani senet olaylarına çok dikkat edin. Mümkün mertebe böyle senet de imzalasanız çok güvenli, çok güvenilir bir firma. Yani araştırmadan öyle gidip böyle gözünüzde bant varmış gibi hemen her yere sallamayın imzayı yani. Sıkıntı yaşarsınız, başınız belaya girer. Bu araçlarda arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size, bakın. Her şeyi güllük gülistanlık zannetmeyin. Bu araçlarda mesela tekeri vurdun, sen ödüyorsun parasını, şirket ödemiyor. Tekeri patlattın, senden çıkıyor para. Yani şöyle bir şey daha söyleyeyim size. Mesela kaza yaptın, %50 kusur sende.
3 kilometre sonra otoyoldan çıkmaya hazırlanın.
%50'si sende ya kusurun. O kazanın ücretini sen ödüyorsun. Benim arabayı aldığım arkadaş sağa sola vurmuş arabanı. Olabilir, vurabilir. Biz de vurabiliriz. Yani onun için bir şey söylemiyorum. Olmuş, kaza yapmış. Bayağı bir vuruk var ama sağında solunda. Arka tampon falan bayağı bir sıkıntılı. Yanlar falan vurmuş. Neyse, parasını kesecekler mesela. Ondan alacaklar yani. Anladınız mı? Dikkat edin araçları kullanırken hız yapmayın. Araba size teslim edildiği zaman arabanın sağını solunu fotoğrafını çekin. Sağını solunu fotoğrafını çekin. Gerekirse artık sorumlu
Otoyoldan çıkın.
kimse arkadaşlar ona atın fotoğrafı. Deyin abi bak böyle böyle bunun burasında burasında vuruk var. Yarın öbür gün sen işten çıkmaya kalktın mı adam gelir arabaya bir bakalım der.
Hız sınırını geçtiniz.
Der ki ya bu yoktu. Anladınız mı?
2,1 kilometre sonra solda kalmaya hazırlanın.
Sen yapmışsın der bunu. Öyle yapınca da ne olur? Başınız ağrır. Dikkat edin, biraz uyanık olun. Şeyin bir lafı var, ben çok severim. Dündar Kılıç'ın. Abi hata yapmam özür de dilemem diyor ya. 10 numara bir laf. Vallahi bak. Hata yapmam özür de dilemem. Yani hesabını veremeyeceğiniz hiçbir şeyi yapmayın.
Milletin karşısında adam sana bir soru sordu mesela, bir şey oldu. Adam sana soruyu sordu ya, o adama o cevabı verebilin. Hani karşısında susup kalmayın.
1 kilometre sonra solda kalın.
Hatalıysan susarsın. Anladın mı? Ama haklıysan adama şakır şakır cevabını verirsin. O yüzden ne diyor, ne demiş Dündar Kılıç? Hata yapmam, özür de dilemem.
Solda kalın.
Bu tarz virajlara girerken bunlar normal küçük araba gibi değil. Çok frene basmayın. Bak çok çok keskinse eğer hesaplayamadıysan virajı mesela girdin diyelim ki artık yapacak bir şey yok.
Kilometre sürün.
Girdin. Bak çok hızlı girmeyin zaten. Hani girdiniz normal gidiyorsun ama bazı virajlar öyle bir şey ki yoldan savuruyor seni. Baktın viraj tam çok çok keskinleşiyor. Hafiften bir fren yapın, çekin ayağınızı. Frende böyle sürekli tutmayın. Hafif bir fren yapın, toplarsınız arabayı, geçersiniz. Ama fren yapa yapa gidersen arabayı kaydırma ihtimalin var. O yüzden dikkat edin virajlarda. Zaten yavaş girin virajlara. Rüzgarlı havalarda falan yavaş gidin. Rüzgarlı havalarda bu arabalar biraz yüksek olduğu için çabuk alıyor rüzgarı. Ağır olduğuna güvenmeyin. Anladınız mı? Çabuk savuruyor. Araç bir anda böyle sizi yolda böyle zikzak çektirir yani. Sonra Allah korusun toplayamazsın belki. Arabayı istop ettiğinizde mesela yanaştınız bir yere. Arabayı istop ettiğinizde arabayı mutlaka boşa alıp istop edin. Az önce söylemiştim zaten videonun başında. Bir de tekerleri dönük vaziyette bırakmayın. Düz bırakın. Bazen bunlar kilitlenir. Servise kadar gider yani yolu. Anladın? Evet arkadaşlar, bugün sizlere aracıma ne aldım? Yeni başlayacak arkadaşlar için söylüyorum. Çünkü bizim araçlarımızda dolap yok. Yani bir su alırsınız, yarım saat sonra su hoşaf gibi oluyor. Şöyle göstereyim size ufaktan. Bakın şöyle kendime poşet çay aldım. Bir de şu çayı öneririm. Ben daha önceden pastaneci olduğum için biliyorum. Biz de bunları kullanıyorduk. Kareli. Yani bu çay güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum. Poşet çay. Bunu tavsiye ederim. Trendyol'da var. Bakın arkadaşlar, kendime şöyle 12 voltluk bir benim 24'te sıkıntı olduğu için 24'ü de var bunun, aklınızda bulunsun. Ben 12 voltluk bir şöyle su ısıtıcı aldım kendime. Plastik almayın arkadaşlar. Bundan alın kendinize. Neden bundan alın? Şundan dolayı söylüyorum. Bunu su ısıttığın zaman arkadaşlar su 1 saat 2 saat sıcak kalıyor. Ama plastikte ısıttığınız zaman 15-20 dakika sonra su soğur. Buna soğuk su da koyabilirsiniz. Soğuk su koyduğunuzda da soğuk tutar. O yönden bu iyi arkadaşlar. Fiyatı da uygun yani. Bakın kendime şöyle bir şey aldım. Şöyle poşet tarzı arkadaşlar. Bunların kutuları da var ama ben poşet almayı tercih ettim. Ne bileyim, daha hoşuma gitti.
Şöyle alüminyum folyo tarzı bir şey var arkadaşlar bunun içinde. Özel bir malzemesi var yani. Özel. Bunun için arkadaşlar böyle suyunuzu artık ne istiyorsanız her şeyinizi koyuyorsunuz. Soğuğu soğuk, sıcağı sıcak tutuyor arkadaşlar bu. Dediler kaptan bugün yükleme yok. Bir sıkıntı çıktı. Sen buradasın. Oluyor çünkü bazen. Gideceğin her zaman evinize gidemiyorsunuz. Öyle bir şey olduğu zaman buradan hemen malzemenizi çıkartırsınız. Bunlar arkadaşlar yani 2-3 gün dayanıyor ama yeter size. Suyu da 10 saat 12 saat falan soğuk tutuyor. Yani içeceğinizi de soğuk tutuyor. Yurt içi biraz sıkıntılı arkadaşlar. Yurt içi biraz sıkıntılı. Neden sıkıntılı? Pek bir düzeniniz olmuyor. Yani takografa şey yapmayın, aldırış etmeyin. Takografınız çalışır durur. Ha, takografı bozamazsın. Nasıl bozamazsın? Zaten bozacak kadar sürmüyorsun. 5-6 saat araba sürüyorsun ama beklemesi ama gümrük kapısı gibi arkadaşlar. Beklemek gümrük kapısı gibi bir şey burada. Şöyle bir şey aldım kendime. Mesela Avrupa'ya çalışmak isteyen arkadaşlar çıkmadan mutlaka bakın işinize yarar. Bakın çıkmadan mutlaka şurada 3-5 kelime İngilizce öğrenin. Bakın ben
Can I have I'd like
Yazıklar olsun be. Maymun gibi tepindiniz şurada. Yemin ediyorum bir ara belgesel izliyorum zannettim. Yurt dışına çıkıyorsunuz be. İki kelime. İki kelime şuraya gelip barmene eke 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 eke. Ayıp lan ayıp. Can I have a bottle of wine? Scotch on the rocks. Give me a beer da mı yok lan?
böyle kartlar aldım kendime. İngilizce kelime kartları. Böyle durduğum zaman arkadaşlar, ne yapıyorum? Bunlardan çalışıyorum. Mesela şu anda 2000'e yakın ezberimde İngilizce kelime var. 2000'e yakın 5'e tamamlayacağım Avrupa'ya çıkmadan. Daha yeni başladım ben yani. Kaç? 2 ay falan oldu. 2000 tane kelime ezberledim 2 ayda. Vakit buldukça şey yapıyorum. Yani 5'e tamamlayacağım. İngilizce konuşabilmeniz için, biriyle anlaşabilmeniz için 5000 kelime çok rahat yetiyor. Yani 4500 kelime Oxford bunu onaylamış. Ha, ben 5000 kelimeye tamamlayacağım. Sonra 10.000 kelimeye çıkaracağım. 10.000 kelimeyi de öğrendim mi zaten ana dili İngilizce olan biri gibi istediğin şekilde her konuda anlaşabiliyorsun. Ama Avrupa'ya çıktım mı sıkıntı yaşamayacağım abi. Orada başıma bir şey gelebilir, hastalanabilirim. Yani birine bir derdimi anlatmam gerekebilir. Anladınız mı? Bunları orada başıma bir şey geldiğinde üstesinden gelebilmek için mutlaka 3-5 kelime İngilizce öğrenin şurada. Avrupa'ya çıkacak arkadaşlar. Burada bak ben şimdi duracağım. Mesela 3 saat hiç işim yok. Şimdi burada siz biraz video çekiyorum. Ama birazdan işim bitecek. Ondan sonra ne yapacağım? Başlayacağım çalışmaya burada. Bir de çay demleyeceğim kendime. Alın öyle o tarz bir şeyler dediğim gibi. Bunları yapın arkadaşlar. Ben böyle yapıyorum yani. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.